Biz ara tatildeyiz. Köpeğim benim için çok önemli. Onu ben bu ya, bu bu ya, buraya kadar getirdim. Hastalandım. kurtardım onu hayatta. Köpeğimi çok seviyorum. Babamın yanına koyun otlatmaya yardıma geldim. Köpeğimle beraber. Öğrenciyim ben. Para tatilde koyun otlatmaya geldik buraya. Babama yardıma getirdim köpeği. Köpekler olmazsa çok koyun teref ederiz. Nesli tükenir. ...beni çok seviyor kocam. Köpekler olmazsa... ...kavarın <laughs> yarısını kurtarabiliriz. Yapımda tek güvenceğimiz köpeklerdir. Ben evden çıkmadan önce... ...köpeklerime bakarım. Köpeklerim oldu mu zaten... ...kesin önemli değil <laughs> Köpekler yani etrafımızdaki bütün tehlikelerden bizi koruyan köpeklerimiz çoban köpeğiyle kongal köpeği bir olamaz. Bunlar her türlü arazide yani kurdu kovalayabiliyorlar, sürüyü koruyabiliyorlar. Ama kongal köpeği taşlı arazilerden, onlar daha biraz büyüktür, daha geniş oldukları için ben yani izah etmiyorum bizim bu köpekler kadar yani kurdu götürebilsinler. Bizim köpeklerimiz yani kongal köpeklerden bana göre daha iyidir. Belki onlar daha sadıklar, daha şeydir ama bizim köpeklerimiz tutamazlar. Çoban köpeği dediğin zaman kısal arazi olsun yani bir de çok hızlılar. Ama kangal köpeği öyle değiller. O taşlı arazilerde, engebeli arazilerde yani bunlar gibi kurdu yakalayamazlar. Peşinde de gidemez. Ayakları yara olur yani. Mesela kangal köpeği daha büyüktür. Bunlar daha hızlı koştukları için yani kurdu, kurdu tutup boğabiliyorlar. Tongal köpekleri öyle değil. Büyük oldukları için yani bunlar kadar rahat davranamıyorlar kuşmalarında. Bizim köpeklerimiz mesela biz sürekli arazide hayvanlarla olduğumuz için çok yoruluyoruz. Bazen uykumuz geliyor. Yatabiliyoruz yani bunlar hep köpeklerimizin sayesinde. Köpeklerimiz olmasa yani sürü yani kurdun nereden ne zaman geleceği belli değil. Ama köpeklerimiz yanımızda olduğu zaman sanki yani öyle rahatız yani artık sanki yanında bir insan varmış gibi rahat uyuyabiliyoruz, dinlenebiliyoruz bizim çoban köpeklerinin koku alma duysu çok güçlüdür. Mesela uzun bir mesafeden de olsa kokuyu aldıklarında yani hemen fark ediyoruz ki kurdun geleceğini. Yani mesela yani eğer kurt yakınsa yani hemen harekete geçiyorlar, Hızlı bir şekilde koşup gidip geliyorlar. ama sakinleştiklerinde yani kurdun uzaklaştığını biz de tahmin edebiliyoruz yani. Koku duyuları çok, çok güçlüdür çoban köpekleri. Aslında bizim bir büyük sorunumuz da köpeklerimizin kurtlarla bu boş, boğuşmalarında kurtun tüyleri köpeğin boğazına geçtiği zaman köpeklerimiz yani hastalanıyor. Yani böyle birkaç tane köpeğimi de kaybettim. Birkaç tanesini de veteriner aracılığıyla kurtarabildik. O da büyük bir sıkıntıydı bize. Yani köpeklerimiz her şeyimizdir bizim. Yine köpeğimin bir anısını anlatmak istiyorum sizlere, paylaşmak istiyorum. Eve gittiğimde köpeğimin gelmediğini fark etmiştim. Merse bir tane koyunum doğurmuş, arkadan kalmış. Hani tekrar sabah erken koyunlarımı alıp olduğum yere götürdüğümde koyunumun doğurduğunu gördüm. Köpeğimin de o gece yanı başından sabaha kadar beklediğini gördüm. Hani şu an köpeklerimiz Böyledir yani. Sonuçta biz bu işin içindeyiz. Her, her an her şey olabilir yani. Kurt her an gelebilir. Ama köpeklerimiz sayesinde defalarca da koyunumuzu telef olmaktan kurtarmışız. Köpeksiz çoban, çobansız da köpek olmaz. Yani mesela köpeklerimiz bizle olduğu zaman bir tehlike, biz he, bir tehlike bir yerden geleceği zaman köpeklerimiz yani bizledir. Onu bize haberdar ediyorlar. Yani olmuyor yani köpeksiz. Nerede olursa olsun olmuyor. Ama biz de oldukları zaman biz de rahatız yani. Sanki güvenliyiz öyle diyelim. Çünkü sürümüzün güvenliği, her şeyimiz yani onlara emanet. <laughs> <laughs> Dağlara mı yazdın, Sularım mı yazdın, Rüzgarım mı yazdın, tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, Sularım mı yazdın, رزق يا رأمي يصدر تعزنو تنباني